Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz. Ee, bu benim ilk videom olduğu için biraz heyecanlıyım ya. Biraz gerçekten heyecanlıyım. İlk videom çünkü. Free Fire Run kasacağız direkt. Ee, bilmiyorum. Free Fire Run kasacağız işte. Neyi bilmiyorum oğlum. Bak, bakın arkadaşlar, bu arada ilk videom olduğu için yani YouTube'a atabilirim. Yani normalde P U B G şey yapacaktım. Şöyle bir sıkıntı var ama bak, benim tablet P U B G'yi çok iyi şekilde alıyor bu arada. iki dakikaya doluyor. Bir elli saniyeye bir, bir buçuk saniye, bir buçuk değil ya, bir buçuk dakikaya doluyor. Ama şey, mesela ben böyle şu an atlıyorum ya, bak Free Fire'da evler ev yani şu an Doruk hemen yüklendi. P G hemen yüklendi. P U B G'de öyle değil işte. F P S arttırıcılarını da indirdim. Öyle değil. Sizin için sesi, bütün sesleri kıstım bu arada. Biniyoruz ya, hadi hadi. O şeyden lazım bak, şu mermiden lazım. Şu M H C P'si lazım bana. Bir tane silah var, o çok güçlü. İnşallah o gelir bana. Vektör aldım, tamam, vektör almışım. Var mıdır o silah? O silah çok iyi. Silah, o silahı arıyorum şu an. Belki şu an şey, e, bu- şey bronzdan sonra ne geliyordu? Gümüşü geçebiliriz. Gümüşü geçme şansımız var. Oğlum burada hep olması yüz tane şey gördüm şu an. yüz tane vektör gördüm. Bir dakika şunu şuraya alayım da şunu az bir dakika. La dur la karakter. Az önce ne dedim lan? Dur lan karakter mi dedim? Neyse tamam, gezelim hadi. Araba falan bulsak diyeceğim. Of. Dur biraz kasılalım. Şu an P doksan var. Vektörle takas etmek istemiyorum. Vektör bu arada. Buna takas edeceğim. Uf. Uf. Tamam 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 tamam. Bayağı güçlendik. Sağlık bize kit çok lazım arkadaşlar. Kit lazım bize. Pardon. Şu, şu şeyi nasıl değiştiriyoruz arkadaşlar ya? Bunu bilen var mı? Şey var ya, sallıyorum ya joystick. E işte ben normal bunu tuşlu olsun istiyorum. Bunu tuşlu yapamıyorum. Öyle mi galiba ya? Bakıyoruz. Bir dakikayın da dışarıdan sesler geliyor. Hemen onu düzeltip geliyorum.
Tamam geldim. Şimdi hiçbir ses gelemez. Çünkü balkonda abiler bağırıyordu da o yüzden şey yaptım. Kapattım. Rahatsız olmayın diye. Lan geri zekalı orada. Sen benim Allah belanı fazla sıkıyor. Sen kimsin lan? Orman evladı. Sanki sende vardı, sanki bizde yok. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Bize sağlık kiti lazım. <sighs> Ee, bakalım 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 bakalım. Vektörde bu dürbün. Vektörde dürbün yok lan. Vektörde dürbün takalım. Dürbün var mı? Dur. Bak tamam. Namla. Aha orada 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 eşek. Sen niye fazla vuruyorsun ya? Çok fazla vurdun. Aha orada da eşek var. Direkt alayım seni bebeğim. Çek P doksanı. Sen kimsin oğlum? Hepiniz yatırmış. Lan nerede sıkıyorsun? Nerede sıkıyorsun? Aa tamam gördüm. Sen kimsin? Bekliyoruz. Pusuya yatayım. Allah belanı, kaç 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 kaç. Öleceğiz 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 oğlum. Tamam, altı tane kitimiz varmış bu arada. Ben altı tane kitimizin olduğunu bilmiyordum. Tamam. Şimdi gel. Allah! Allah belanı versin. Lan! Bu arada jump scare yedik. O yüzden. Ya nereden sıkıyorsun sen? Nasıl bir elemansın? Koy şunu. Koy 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 koy. Ya öldük ya. Uf, bana bağırdılar, o yüzden şey yapamadım ya. Of. Raporlayacağım seni. Ne? Hile. Onayla. Hasar verici. Çok fena hasar verdi lan. Bariyerin içinden geçti burada gerçekten. Uf, o kadar baştan oynayacağız şimdi ya. Ya rank kasıyorum şurada, rank rank.
Arkadaşlar siz bekleyin de ben aşağı inince devam edeceğiz. Bu sefer arkadaşlar bu sefer geldim bu arada. Bu sefer başka haritadayız. Ee, nereye düşsek, nereye düşsek, nereye düşsek. Dal. Da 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 da. İbisinin nereden? İbisinin nereden açıyorsun yani paraşütü? Çakılmasak iyi. Avradan ayağımızın üstünde kalır. Yavaş yavaş gidelim, acelemiz yok. Dur, ayak sesleri gel. Ayak sesleri. İşte bak bu silah diyordum. Bu silah çok güçlü. Neredesin baba sen? Görmedim. Aha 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 orada bir velada gördüm. Hadi görüşürüz. Ne vardı lan senin o kadar tekte vur. Oh. sekiz sekiz x var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Bunun mermisi. Bunun mermisi ne? Bu mu? Yok, bu değil. Bunun mermisi ne? Bunun mermisi ne? Ben bunun mermisini öğrenebilir miyim? Ben bunun mermisini öğrenebilir miyim? Nasıl öğreneceğim? Hayvan çağırabiliyor muyum? Oo, gel lan buraya eşek. Allah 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 Allah. Aa, bu arada ben A W P ile çok iyi oynuyorum. A V M ile. Bak mesela göz atabilirim. Göz atarım. Sis bombası. Şurada olabilir. Şuraya yollayacağım şu evin arkasına. Yolla. Bak şöyle göz atabilirim ben. Bak işte yok yok. Tamam tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Satın al satın al. Ne alabilirim? Ne alabilirim? Ne alabilirim? Al bunu. Süper bak bu iyi. Ee, dürbün. Al. Başarıyı satın al. Bir paramız kalmadı. Bir şey olduk. X dört dürbün. Dürbün. Nereye koyuyoruz? Param boşa gitti. Ya bir A W P ile adam öldürmek. A V M ile adam öldürmek. Aha. Kaykay yeri. Ezan okunuyor da.
Cephanelik. Dur. Cephaneliğe doğru koş. Cephanelik açıldı. Dur, cephanelik nerede? Cephanelik burada. Cephaneliğe koş. Daha geri gidiyoruz ama. Bu kendi kendine geçsin. Canlı yayınlar da yapabilirim bu arada. Ee, mesela altın olursak, altın olursak yani şimdi bugün altın olursak bir bakayım şarjıma. Kaç defa altın? Bir kez daha diyeceğim. Eğer altın olursak e, diğerki videoya ya Brawl Stars oynarız. E, yol ben hesap şey profili gönderirim, istek atarsınız. Veya şey Mobile Legends Bang Bang oynarız. Yeni yükledim şu an, şey yapmadım ya. Yeni açıldı. Hadi aç. Ya cephaneli gösteriyorsun bak. Adam geldi. Neredesin? Oradasın, ayak izinden gördüm seni. Bak sana göz atacağım. Harbi sana göz atacağım. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah, kaç kaç kaç. İşte. İşte yani. Normal kas, bir de Arap yani. Oğlum hep kırk sekizdeyken oğlum kimse ölmüyor mu ya? Neyse V S atalım ya. Gerek yok. Geldim. Ben bir var ya arkadaşlarımla olsam şu an var ya. Üf. Şu an var ya arkadaşlarımla olsam üç kişi, of iki kişi çağırsam şu an. Uykum var. Saat kaç? Saat yirmi sekiz oluyor değil mi? Yok lan dokuz, sekiz mi dokuz mu bir şey. Denizden geldim, uykum var. Birisini seçmem lazım. A V M seçiyorum tabii ki de. A V M'ciyim çünkü. Bismillah dedik, başladık. Adamı göremiyorsun ki. Devirme gelme, karşılıklı oynayalım. Bakalım nerede? Ee, silah sesleri geliyor. Her yere tarıyorum bu arada. Onun şeyine gideceğim. Üstüne. Selam. Mal lan bu. Eyvallah.
Lan tam da kafasını vurdum, omuzuna geldi ya. Tamam tamam, bu kötüymüş lan. Bu iyi oynayamıyor. Tamam. Bu iyi oynayamıyor arkadaşlar. Alırım. Sis, sis bombasıyla ilk önce boğacağım. Hadi bakalım. Vurdum onu. Allah. A V M'de de yakınlıkta dışarı açılmıyor ki. Ne yapıyorsun kanka? Şöyle başından vur. Aa, oyundan çıktı lan galiba. İlla ki oyundan çıktı yani, illa ki. Biz böyle V S atıyoruz, e, şey yapıyoruz ya. İll, şey oluyor mu? Nasıl desem? Ee, yani mesela diyelim ben seçtim ya. Ya anladım. V S'ye girdim ya ben V S'ye. V S'yi kazanırsam bir ödül geliyor mu acaba? Ya ben diğer haritaya alışmıştım. Allah! Eşek. Çok fena vuruyor. Git bas, git bas, git bas. Git bas. Çok vuruyor, çok vuruyor. Alacağım seni. Aa, gittin gittin pompalıyı aldın ya. Gittin gittin. Dayı neredesin? Ben gidiyorum, adam tam tersi yana gidiyor. Kafasına sıktım bak, kafasının kafasına pompalı yiyen biri neden ölmüyor? Kafasına pompalı yiyor adam ve ölmüyor. Ben omuzuma falan yedim. Öldüm. Oyunda şike var. Soruşturma başlasın. Geber. Ben mi seçiyorum? Ben seçiyorum. Of. Ben P doksancıyım. Ben P doksancıyım baba. Aç lan kapıyı, açın lan. Hayır dur oğlum. Sis bombam var, sis bombam var. Allahu Ekber. Oynamıyor mu la bu? Oynamıyor.
Ben P X P doksan'da çok iyi. üç iki. üç iki yaptık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evcil hayvanını çağırayım mı? Aferin sana. Tamam gel gel gel. üç iki yaptı. Comeback yapmasın bu şimdi. Oyunu salıp da comeback yapmasın. Dolanıyorum. Ay. Açayım lan ama. Açacağım açacağım daha geç. Kaç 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 kaç. Sana göz atayım mı? Bam. Göz nasıl atılıyordu böyle de? Ama P U B G'de daha kolay atılıyor. Ya böyle bir tane tuş var. Basıyorsun. Çeviriyorsun. Bam. Buraya basıyorsun direkt, yani nişan alıyor direkt. Oğlum oraya niye sıkıyorsun? Buraya sıkacaksın. Of. Harbi göz at. Oh, gaza gideyim de biraz serinle. dört iki yaptık, ağlatıyoruz. <laughs> Ağlatıyoruz. Ya bu yarım saate seçmeyecek şimdi. Oyunda değil ki. Biraz kaçtı. Tabanca tabanca gelsin mi? Tabanca vs. Aa, aldı lan. Çok iyi. Tamam. Allah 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 Allah. Ne haber kanka? Bo- Boya. Beş iki çaktım. Beş iki. Neyse tamam. Bak bir daha mı V S atsam? Kız mı lan o? Çok kötü oynadım. Hı. Ee, kendi oyunu yaratıp arkadaşlar ne boş konuşuyorsun lan? Üf, almak zorunda mıyım kardeşim? Baştan yapacağım da bir dakika gelen kutuya bakalım. Fere fere hoş hoş geldin kardeşim. Ezguzca'dan baba yok. Bak işte ben şunu almak istiyorum. Şu Naruto'yu çok severim. Naruto mu nedir ya, anime şeyi var ya. Naruto değil, Naruto başka biri de onu çok seviyorum. Uf. Oha, direkt seçti. Lan yenilmeyek şimdi ona. P doksan mı A U G mu diyor. Bence P doksan. A U G seçtim ben. Aa, ikisini de seçebiliyormuşuz. Yardım ben sana. Bu bot lan. Aldım seni. Ah. Neyle vurdu beni? A U G'la vurdu. Keşke P doksan alsaydım. Neyse neyse neyse. Zaten üç mermiyle vuruyormuş. Tek mermi daha isabetli olur. Hadi hadi.
Aa, sürpriz yapacağım. Sürpriz. Surprise. Brawl Stars Chester nasıl diyordu? Surprise. Surprise. Brawl Stars Chester. Hemen edit yapın. Brawl Stars. Benim sesimle. Edit yap. <sighs> Tamam şimdi gel. F F bıçağı olur mu lan? Yok. Tabii ki de ben nişancı olduğum için. Hadi hadi başlayalım, hadi hadi. Bir de en sevdiğim George bir ara. Yatarım. Uy! Oha! Göz attım. Nişancıyla kafa vuruş. Of. Ağlıyordur şu an, biliyor musun? Neyse. Oğlum ne iyi vurdum lan. Seni sis bombasına boğacağım. Çık hadi. Aha oradan geliyor sanki, mal görmedim sen. Görmedim mi sanıyorsun? Neredesin? Her an çıkabilir bu arada. Bak görmüyorum, sen neredesin? Aha orada mısın lan? Yok. Aha. Allah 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 Allah. Dur dur. Ya. Buradayız işte ya. Buradayız işte. Bu arada bir yarım saat oldu bu arada. yirmi dakika yarım saat etmiyor lan. Değil mi? otuz otuz dakika diye biraz da bu maç bitsin. Bitiririm videoyu. Bu arada çok şey oynadım. Yoldaşın sana cevap verdi diyor. Gelsin. Allah'ım aldığı silaha bak. Velet, yemin ediyorum velet o. Bu arada ben de veledim on iki. Koş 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 koş. Surprise. Surprise kanka. Surprise. Ama bakmıyorum ki. Baksan yani ağlarsın. Dem Dur neydi? Emirates. Arda Güler nasıl diyor? Emi Emirates. Brrr. Siz kimsiniz oğlum? Kimin şakla düğünüz o? Hı. Ben ne diyeyim sana?
Şaka gibi. Hoppala. Boyakladık. Neyse arkadaşlar, e, herkese iyi akşamlar. Hayırlı cumalar bu arada, onu da söylemeyi unuttum. E, hayırlı akşamlar, hayırlı cumalar. Kandil, kandil miydi lan dün neydi? Bir, o bir tane bayram gibi bir şeydi neydi? Yani dalga geçmek gibi olmasın da adını unuttum sadece. O da mübarek olsun bu arada. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada YouTuber olmaya çalışırken herkes Mobizen kullanmıştır. Yemin ediyorum sana.